Borsa nedir ve nasıl çalışır? 1. Borsa nedir? Borsa, hisse senetleri, tahviller ve diğer finansal varlıkların alınıp satıldığı bir piyasadır. Aslında burası bir alıcı ve satıcının buluştuğu dev bir pazar yeridir. Ama burada meyve sebze yerine şirket hisseleri satılır. Şirketler büyümek ve işlerini geliştirmek için sermayeye ihtiyaç duyarlar. Bunun en yaygın yollarından biri halka arz olmaktır. Halka arz, şirketin bir kısmının hisse senedi olarak satılması anlamına gelir. Yani bir şirketin hisselerini alıyor ve o şirkete ortaklık yapmış oluyorsunuz. Peki bu hisseler nasıl değer kazanır veya kaybeder? İşte burada arz ve talep devreye girer. 2. Borsa nasıl çalışır? Borsa arz ve talep dengesine göre çalışır. Bir hissenin fiyatı ona olan ilgiye göre artar veya azalır. Şöyle düşünelim. Bir şirket çok iyi bir haber açıklarsa, mesela yeni bir büyük yatırım yaparsa daha fazla insan bu şirketin hissesini almak ister. Bu durumda fiyatlar yükselir. Tersine düşünelim. Bir şirket zarar açıklarsa veya olumsuz bir haber yayılırsa insanlar bu şirketin hisselerini satmaya başlar ve bu durumda hisse fiyatları düşer. Borsadaki fiyat hareketlerini arz ve talep belirler. Örneğin büyük yatırım fonları veya bankalar büyük miktarlarda alım yaparsa fiyatlar hızla yükselebilir. Aynı şekilde büyük satış dalgaları da fiyatların düşmesine neden olabilir. Borsada işlem gören hisseler borsa endeksleri adı verilen gruplar içinde takip edilir. Örneğin Türkiye'de en bilinen borsa endeksi BIST 100'dür. Bu endeks en büyük 100 şirketin hisselerinin ortalama performansını gösterir. Eğer BIST 100 yükseliyorsa genel olarak borsada olumlu bir havanın olduğundan söz edebiliriz. 3. Borsada kimler yatırım yapar? Borsada yatırım yapan 3 ana grup vardır. 1. Bireysel yatırımcılar. 2. Kurumsal yatırımcılar. 3. Spekülatör ve traderlar. Gelin biraz yakından tanıyalım bu grupları. Bireysel yatırımcılar, ben, sen, biz, çevremizdeki küçük yatırımcılardır. Kendi paramızla hisseler alıp satarız. Genellikle küçük ve orta ölçekli yatırımlarla piyasada yer alırız. Kurumsal yatırımcılar, bankalar, yatırım fonları, sigorta şirketleri gibi büyük oyunculardır. Bunlar genellikle milyarlarca liralık yatırım yaparlar. Spekülatör ve traderlar, kısa vadeli fiyat hareketlerinden kar elde etmeye çalışan profesyoneller, günlük alsat yaparak ve türev ürünler kullanarak piyasada aktif olanlara trader Spekülasyonlar ile piyasada var olmaya çalışan ve hisse hareketlerini manipüle etmeye çalışanlara da spekülatörler deriz. Borsada büyük yatırımcıların hareketleri küçük yatırımcıları doğrudan etkileyebilir. Örneğin büyük fonlar bir hisseye yoğun yatırım yaparsa o hisse değer kazanabilir. Ancak panik satışları da fiyatların hızla düşmesine neden olabilir. 4. Borsaya nasıl girilir? Borsada işlem yapabilmek için bir yatırım hesabı açmak gerekir. Bankalar veya aracı kurumlar aracılığıyla bir hesap oluşturulabilir. Daha sonra bu hesap üzerinden hisse veya senedi, diğer finansal enstrümanlar alınıp satılabilir. Ancak borsaya girmeden önce iyi bir araştırma yapmak gerekir. Aracı kurum seçerken komisyon oranları, mobil uygulama kolaylığı ve analiz desteği gibi faktörlere dikkat edilmelidir. Yatırım yapmadan önce şirketlerin geçmiş performansını, finansal tablolarını ve sektör analizlerini incelemek önemlidir. Ayrıca hisse senetleri dışında borsada işlem gören yatırım fonları, ETF'ler ve tahviller gibi alternatif yatırım araçlarını da değerlendirmek gerekir. 5. Borsaya yeni başlayanlara tavsiyeler. Borsa konusunda yeniysen şu noktalara dikkat etmelisin. 1. Acele karar verme. Önce öğren ve piyasayı takip et. 2. Paranı tek bir hisseye yatırma. Riskini olabildiğince dağıt. 3. Kısa vadede değil, uzun vadeli yatırımlar yap. 4. Duygusal kararlar yerine mantıklı ve analizlere dayalı yatırımlar yap. 5. Her zaman yedek bir nakit bulundur ve tüm paranı borsaya koyma. Borsada kazanmak sabır gerektirir. Kısa vadeli hareketlere kapılmadan uzun vadeli düşünmek daha sağlıklı olacaktır. 6. Borsa yatırımı riskli mi? Borsada yatırım yaparken her zaman bir risk olduğunu unutmamalısın. Ancak bu riskleri yönetmek mümkün. Düzenli olarak araştırma yaparak ve bilinçli hareket ederek riskleri azaltabilirsin. Portföyünü çeşitlendirerek riski minimize edebilirsin. Sadece tek bir hisseye yatırım yapmak yerine farklı sektörlerden hisse almak daha dengeli bir yatırım sağlar. Ayrıca farklı finansal enstrümanlarla portföyü çeşitlendirmek de bu konuda riski azaltmanıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere borsa nedir ve nasıl çalışır sorularının cevaplarını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım bu video borsayı anlamanızı kolaylaştırmıştır. İleriki dönemlerde talep gelirse borsada nasıl daha kolay riskleri minimize edeceğinizi, portföyünüzü nasıl çeşitlendirebileceğinizi, hisse senedi seçerken nasıl daha iyi araştırmalar yapabileceğinizi anlatan videolar çekmeye çalışacağız. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.